Merhaba arkadaşlar, Bergama Müzesi ikinci bölüm ile yine karşınızdayım. Bu defa Bergama'nın en yüksek tepelerinde yer alan Akropol'e gideceğiz. Akropol, eski Yunan'da genellikle bir tepe üzerinde, çevresi surlarla çevrili, içinde tarih yapıların bulunduğu, özellikle tapınakların bulunduğu yerlere verilen ad. Bergama'da milattan önce otuz ve milattan önce beş yüz yirmi üç yılları arasında Helenistik devir, ardından beş yüz otuz yıl Romalılar ve ardından da sekiz yüz yıl Bizans hakimiyeti yaşanmıştır. Zeussunağı Helenistik devirde yapılmış olan en önemli yapılardan biridir. Bu bölgede bin sekiz yüz altmış yılında kaçak kazılar başlamış. sekiz yüz yetmişli yıllarda önemli Zeussunağı yapılarının kalıntıları Alman mühendis Karl Humann tarafından o zamanın Prusya'sına parça parça kaçırılmıştır. Bu bin sekiz yüz yetmiş dört yılına kadar devam etmiş. Gördüğümüz amfiteyatro dünyanın en dik basamaklarına sahip bir amfiteyatrodur. UNICEF tarafından Pergamon Antik Kenti Dünya Kültür Mirası şehirleri arasında yer almaktadır. Bu nedenle çok fazla turist, çok fazla ziyaretçi buraya gelmiş. Gördüğümüz muhteşem yapı Traianneum Tapınağı. İnanın o sütunları o devirlerde nasıl yapmışlar? Burası Bergama'nın en yüksek tepesi. İnanılmaz. Buradaki yapılar inanın muhteşem. O sütunların büyüklüğü bir insan boyunun kaç katı. Ben muhteşem buldum. Mutlaka görmelisiniz. Sizi bu muhteşem görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir hafta sonra Bergama Müzesi Türk eserleri ile tekrar karşınızda olacağım. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar.